Ah, ah, harika bir uyku uyudum. Ah, her şeyi yapabilirmiş gibi hissediyorum. Hmm, belki tatlı bir şeyler. Ah. Güne başlamak için harika bir yol. Merhaba tembel kasaba, tam yaşanılası bir yer. Robbie hep rezil işler planlar ve Sportacus işi çözer. Stephanie daha yeni, hemen dost oldular Ziggy ile. Pixel, Cimricik ve Trixie ile onlar gerçekten eğlenecekler. Başladı bile yeni gün, tembel kasaba artık uyan. Her şey tam tersi bu kasabada ve macera yanı başında.
Çalınan şekerler.
Oh, Tanrım, bugün Bayan Fiskos'un doğum günü ve ben ne alacağıma bir türlü karar veremiyorum. Çocuklar, biraz ara verebilir misiniz?
Şşş. Üzgünüm Milford amca, müzik dinliyorduk da.
Kafam o kadar meşgul ki.
Bessie'nin doğum günü hediyesi.
Evet.
Geçen yılki gibi elini yüzüne bulaştırırsan Bessie bir daha seninle asla konuşmaz.
Lütfen hatırlatma. Bayan Fiskos, mutlu yıllar.
Ay çiçeği, hapşu! Ay çiçeklere karşı hapşu! Alerjim var, hapşu!
Amca, amca, amca.
Merhaba Stephanie.
Bessie hediyesini seçebilmen için bu kitabı verdi. Hadi işe amca.
Oh tanrım, ne kadar büyük bir kitapmış. Oh, çok pahalı. Oh, çok kırılgan.
Hı hı.
Ah, bu harika bir fikir. Ah, ama pasta pişirmek için çok gerginim. Ah, geçen yıldan bile beter durumdayım.
Merak etme Milford amca, bunu halledebiliriz. Öyle değil mi çocuklar?
Merhaba. Merhaba. Görevi başlanıyor. Pişirme verisi toplanıyor.
<laughs> Ee, kısa sürede bu pastayı yapacağız.
<laughs> Evet, çok güzel. Hadi.
Birinci aşama tamam.
Pasta pişti. Analiz süslenmemiş. Evet.
Hayır.
Ha?
Uzak durun ondan. Bu pasta benim.
Hey.
Sakın dokunmayın.
Ha, dur
Dokunmayın.
Çocuklar, çocuklar, çocuklar.
yapma dur. Ha?
Bakın tüm şekerli malzemeler bende.
Aa, aa, aa.
Ha.
Şekerlere bak.
Önemli bir gözlem, çırpılmış krema eksik arkadaşlar.
Evet, kesinlikle.
Ya bir dakika, bir dakika. Dur, dur, dur,
Evet işte.
Şey, o cimricik şunları
dur, dur. Dur.
Tamam.
çıkarıp durmasana.
Sakin olun çocuklar,
Ha?
Ne yapıyorsun?
durun.
Şekeri bana versene. Ya ne
Ne?
Hey, pastayı
yapıyorsun pastayı?
Hey,
Hey,
bozuyorsun ama.
yapmayın.
onu bana ver.
Hey.
Ver
Hey, bu da
Kavga etmeyin
şunu.
ne?
Hey.
Bu benim.
lütfen.
O
Aa, şuna bak.
Ya
da benim. E, o da benim.
Oo,
Ziggy, bırak onu.
Hepsi benim. Ver şunu.
<laughs>
diyordum.
Ha, o şeker benim.
<laughs> Bu
Hey,
Çok ya.
harikaydı.
yapma.
Uzak.
<laughs> Çok eğlenceli.
Benim diyorum sana. Ha.
Al bakalım,
Ha.
Ver şunu bana. O benim.
al bakalım.
Hepsi benim.
İşte sana.
Sen anlamıyorsun, o
<laughs> Al
Hey, hey, hey.
benim diyorum. Ver şunu bana.
bakalım.
Aha.
Gördün mü? Al bakalım.
Ver şunu bana.
Aha.
Komiksiniz. Şu hale bak.
Aa, uzak durur musun lütfen biraz?
İşte.
Hey, gördün mü?
Hop.
Çekilir misin şuradan?
Hoppa.
Ya ne yaptın?
İşte ben de.
Ne, burada neler oluyor?
Pastamı berbat ettin ya.
Değil mi?
Ver şunu bana.
Aa, işte burada.
Ay, ay, şeker.
Evet.
Aa, ne yaptın? Bütün kremayı boşa harcıyorsun.
Al.
Ver şunu bana.
Al bakalım.
Pes edin artık.
Hop.
Versene şunu bana.
Birinin başı belada.
Savunun, pasta geliyor.
Ya, ver bunu.
Al bakalım.
Krema yere dökülecek. Hey hey hey.
İşte burada.
Atma. Bana atma diyorum sana. Bana
Hoppa.
Al bakalım
niye attın? Kafama geldi pasta.
Al bakalım.
Ziggy.
Kafama gidiyor yüzünden.
Hadi.
Ah!
Evet.
Ya ben sana şimdi gösteririm.
Çok güzel.
Sportaküs, bu bir yemek savaşı. Çok fazla şeker yediler.
Bana krema sok çekil. <laughs> Ver şunu bana.
Hey!
Kafama atmasana pastayı.
Al bakalım. Evet.
Hey hey yerlere
Kesinlikle fazla yemişler.
Evet. Ha?
Sportaküs geldi.
Ha?
Aa, Sportaküs.
Vay canına. Ha, şuraya.
Dur dur dur.
Hey, Sportaküs geldi,
Hop.
Ne diyorsun sen?
gördün mü? Hadi ona krema atalım.
Durun.
Durun.
Ha?
Ha?
Yemek yemek içindir, atmak için değil.
Ah, üzgünüm Sportaküs. Ha, ama bak biz bu harika pastayı yaptık. Bessie için.
Hmm.
Ha.
Bayan Fiskos benimle bir daha konuşmayacak.
Aa,
Ah, yeniden deneyin.
Hey.
Ama dağıtmadan.
Ama nasıl?
ha, ben şu güzel lollipopları çıkarayım. Yani e, ihtiyacım olabilir.
Sonra yasakla, tamam mı Ziggy?
Ah, tamam.
İyi şanslar.
Teşekkür ederiz Sportaküs.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ama sakın vazgeçmeyin.
Hı?
Tamam.
Hı.
Güle güle.
Merdiven.
Hadi artık şu pastayı pişirelim.
Evet.
Ben toplarım şekeri, ne de güzeldir. Harika kılar yemeği ama gece midemi yakar.
Malzemeleri koyarım ama artanı saklarım. Asi biri değilim hiç, sadece dikkatli.
Pasta pişirmek çok kolay. Bilmiyorsan nasıl, yemek kitabına iyi bak. O zaman tembel olmazsın. Yanlış tarif kullanma. Pasta felaket olur. Yemek kitabına bakarsan. Bir pastan olur. Bir tane yapmalı. Severim pastayı. Sonunda pasta yapma zamanı.
Yemek yapmak deney gibidir. Karıştırıp çırpan aletler ve her bir malzemede verir yeni yeni lezzetler.
Pasta pişirmek çok kolay. Bilmiyorsan nasıl, yemek kitabına iyi bak. O zaman tembel olmazsın. Yanlış tarif kullanma. Pastan felaket olur. Yemek kitabına bakarsan. Bir pastan olur. Bir tane yapmalı. Severim pastayı. Sonunda pasta yapma zamanı. Bir tane yapmalı. Severim pastayı. Pasta yapma zamanıdır. Yemek kitabına iyice bak.
Bak.
Aa, güzel oldu.
Kalkmaya değecek bir koku. <laughs> Pasta! Ama burada pasta yok ki. Hepsini dün yiyip bitirdim. Bu çok güzel bir pasta. Birinin yemesini bekliyorum. Belki de çift katlı çikolatalı yapışık tatlı pastadan pişirmeliyim ha? Yok canım. En iyisi onların pastasını aşırayım ben. Çalıntı pastanın tadı başka olur. Bunu herkes bilir. Ve o meraklı Sportaküs'ten de nasıl kurtulacağımı çok iyi biliyorum. Kılık değiştirme zamanı. <clears throat> Çok korkunç. <laughs> Oo. Çok tüylü. Aha! Ho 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 ho! Çok sakallı. <gasps> Çok peri. Aha! Bir dedektif harika. Pastayı ben yiyeceğim ve onu Sportaküs yemiş gibi gösterecek bir yol bulacağım.
Mükemmel.
Aa, çocuklar.
Oo, vay canına.
Aa, Bessie'nin doğum günü pastası tamamlandı.
Oo, Bayan Fiskos çok sevinecek.
Ara onu, sürpriz yap.
Evet.
Ve sonra da o gelecek ve bu güzel pastayı yiyebileceğiz.
Hı.
Hadi ara onu, ara onu.
Aa, şimdi mi?
Evet.
Aa, belki pastaya da alerjisi vardır.
Hayır amca, hadi ara onu.
Evet, hadi gidelim, hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi.
Ara, ara hadi.
Evet.
Aa, alo, alo. Aa, ah, evde yok.
Amca numarayı çevirmen gerekiyor.
Evet, tabii tabii.
Evet.
Beş, bir, altı, tata. İşte oldu.
Alo?
Alo, aa, Bayan Fiskos, ben Milfred. Milfred iyi huylu. Başkan.
Aa, evet.
Aa, merak ediyorum da acaba... Belki siz ve ben... E, şey e, yani diyorum ki... Biz, Şey diyorum ki yani...
Devam et.
Eğer isterseniz...
Yemeğe davet ediyorum.
Aa, nereye gitmek istersin Stephanie?
Hayır, sen ona söyle.
Ay çiçeklerini çok severim.
Tanrım, alo. Ben sizi şey için davet etmek istiyorum.
Güzel bir sürpriz için.
Evet, evet, evet.
Priz için. Evet, evet.
Hayır, hayır, hayır.
Ne? Yanık bir
Hayır, hayır.
Aa, aa, prizi unutun. Güzel bir sürpriz için. Ha, e, şey, lütfen gelebildiğiniz kadar çabuk buraya gelin. Evet, e, şey, e, neyse, e, güle güle. E, görüşürüz.
Aa, hemen geliyorum. Parti zamanı.
Oh, tanrım, heyecandan midem kasılıyor.
Hey, rahatla ve sakin ol, tamam mı?
Ah, ne harika bir gün.
Aa, o geliyor, geliyor. Hazırlanın, hazırlanın. Ha, ha. Ha, tamam, tamam, tamam. Hadi geliyor, geliyor. Acele edin. Geliyor, geliyor. Ha.
Aa, gelebildiğim kadar çabuk geldim seni harika adam.
Size bir sürprizim var Bayan Fiskos. Lezzetli bir sürpriz.
Aa, ayaklarım karıncalanıyor.
Bu yıl ayçiçeği yok işte.
Mutlu yıllar.
Ha?
Ama
Ziggy, Ziggy aç bakayım ağzını, pastayı sen
Hayır, ben yemedim ama.
Aa, bir Daha mahvoldu.
Hayır, gerçekten.
Ziggy, sen doğru söyle bak, kızmayacağım Ziggy. Sen
Çalınan bir pasta mı? Pastane hırsızları!
Ha?
Ha.
Ama sen de kimsin?
Aha! Ben Sherlock Köpük özel dedektifim.
Ha?
Bir pasta hırsızını bulmanın ilk adımı pasta ipuçlarından geçer. Anladınız mı beni? Pasta ipuçları.
Evet.
Ha.
Bu tarafa.
Pekala, hadi pastayı bulalım.
E, tamam tamam hadi gidelim.
Hadi.
Evet, pastayı bulalım
Hadi,
Hadi hadi gidelim,
hadi.
hadi bulalım şunu.
pastayı bulalım. Çabuk olalım.
Çabuk olun.
Nerede acaba?
Sen gelmiyor musun?
Hemen geliyorum.
Sen komik mavi şapkalı ellerini görelim. <gasps> Şekerleme. Aha! Eller yukarı bay pasta hırsızı, sizi tutukluyorum.
Ben şekerleme yemem ki.
<laughs> Öyleyse bu ne ha? Parmak boyası mı?
Ha? Aa, şekerlemeyi tanırım ve bu şekerleme.
Aha!
Daha önce tembel kasabada bir pasta hırsızımız olmamıştı.
Aha!
Ha?
Çekil bakayım.
Aa.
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 No.
Acımadı, merak etme.
Hmm.
Ne? Ee, şey...
Ha.
Aa. Aa. Ha?
Oturumu açıyorum. Saygıdeğer Yargıç Başkan, söz sizin.
Ha, pekala.
Aa. Aa.
Heh.
Neler oluyor ha?
Kimsenin sizi pastayı çalmazken görmediği doğru değil mi?
Biri beni bir şey yaparken nasıl görmez ki?
Yani kimsenin sizi yapmazken görmediğini kabul ediyorsunuz.
<laughs> Ne? Ama...
<laughs>
Ama bu çok saçma.
Aa.
Değil mi?
Başka sorum yok hakim.
Başkan bunlara inanmayacak herhalde.
Hmm.
Sağ gözünüzü kapatın ve şunu okuyun lütfen.
Ee, Sportacus suçludur.
Aa, aa, anlamadım ne?
Affedersiniz, anlamadım. Bir daha okur musunuz?
Ee, Sportaküs suçludur.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Hayır. Aa,
<laughs> Evet ve suçlu hapse girecek çocuklar.
Aa.
Sahi mi?
hayır.
Ama tembel kasabada hiç hapishane yok.
Aa.
Şimdi beni iyi izle akıllı.
Ha?
Ha? Ne yapıyor bu?
Ne yapıyor?
Çocuklar bu arada bu dedektif de kim?
Evet.
Evet.
Evet doğru.
Hey! Tada! Buyur canım.
Aa.
Aa, aa.
Aa.
Hop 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 hop.
Dedektif. Kapıyı kilitlemen gerekmez mi?
Sizi gidi pasta hırsızları. Hepiniz aynısınız adi pasta hırsızları.
Oh, ne gün ama. Sportacus hapiste. Bayan Fiskos'un doğum günü için iki tane pasta pişirmemiz gerekiyor. Oh, oturmalıyım.
Evet ama üzülmeyin.
Umarım Bayan Fiskos pastasını sever.
Aha.
Sportaküs'ü hapiste öylece otururken görmek çok tuhaftı.
Sportaküs'ü herhangi bir yerde otururken görmek çok tuhaf.
Evet,
Tuhaf.
Evet, haklısınız. Yani şey, bence de böyle olmalı.
Ziggy, ağzından şu şekeri çıkarır mısın?
Ah, ah, şey affedersiniz. Ah, sadece gerginken şeker yiyorum.
Hayır, sen her zaman şeker yersin.
Ah, bu doğru. Ah, ben her zaman şeker yerim.
Ha?
Ah, işte şeker. Ha, ha.
Hı? Hı?
Bilirsiniz, Sportacus şeker yediği zaman enerjisinin tümünü kaybeder.
Bu doğru. Bir erime yaşar ve zayıflar.
Hı?
Hı hı.
Peki şu anda ne yapıyor kendisi?
Hedef görüntüde. Detaylar. Hedef... E, ha, şu anda çalışıyor, evet.
Ha? E, bu erime filan yok demek. Bu şeker yok demek. E, ve bu e, şey...
Ha?
E, bu ne demek?
Bu pastayı yemedi demek.
Ha.
Evet, pastayı yeme demek.
Evet.
Ha?
Ama kimin yaptığını bulmalıyız.
Evet.
Ha, ne yapacağımızı biliyorum. Araştıracağız.
Ha, tamam araştıralım.
Evet, evet bu doğru.
Hadi, hadi, hadi
Hadi gidelim.
Gidelim bir arayış yapalım.
araştıralım, çabuk olun.
Ha, bir ipucu buldum. Bir ayak izi. Hmm.
Hmm. Hmm. Ha? Hmm.
Aa.
Ha? Lollipoplar. Bu bir ipucu olmalı. Hmm. Daha fazla lollipop. Vay canına. Bunlar tıpkı pastadakilere benziyorlar. <gasps> Pastanın bir parçası. Ha? Aa, aa! Aa, o da neydi? Ha, aa, ha, bir lollipop. Ha, ha, bir tane daha. Aha, rüya görüyorsam uyandırın beni. Hmm. Bütün bu lollipoplar ve bir şapka. <gasps> Pastayı o çalmış. Ha, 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 bilin bakalım, e, bilin bakalım, e,
Ha, işte burada bir tane daha var, bir tane
Ne?
bilin bakalım.
daha var, bir tane daha var, bir tane daha var.
Bir sürü şeker yedi.
Evet. E, aa, ya, ya yani hayır. E, e,
Ha.
Ne olmuş, ne olmuş peki söyle, kim çalmış, kim çalmış?
dedektif, e, pastayı o çaldı.
Ne, ne, dedektif mi?
E, ve bunları da.
Aa.
Lollipoplar.
Hı hı.
Pastadan alınmış.
Veri yenilendi. Sportacus tümüyle masum.
O zaman hapiste olmaması gerekir.
Evet.
Hedef görüntüde. Görev anahtarı almak.
Evet, evet. Hadi hadi alalım anahtarı.
Stephanie, Bu anteni Cimrici'nin arabasına koy.
Tamam.
Ha, ha, ne, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Söyle bana da. Aa, Ne yaptın sen öyle?
Hadi.
Aa, inanamıyorum.
Mikro kumanda devrede.
Pixel arabama dikkat et olur mu? Arabam.
Tamam. Çok uzak, çok uzak.
Ha.
Tamam, tamam, geri, geri, geri. Tamam. Daha yakın. Yakın, evet tamam, şimdi ulaşabilirim.
Pekala.
Aa, Anahtara uzanıyor.
Aa, ne?
Neredeyse aldı.
Hayır.
Kaçırdı.
Olamaz, olamaz.
Hop.
Hayır.
Olamaz.
Hayır.
Ne?
Hayır.
Evet.
Evet, başardı.
Evet.
Harika. Hadi gidelim.
Ziggy, Ziggy.
Ha, ha, Sportaküs, Sportaküs. Ha.
Çok teşekkür ederim.
Bana her zaman güvenebilirsin.
Evet biliyorum.
şey, Evet.
Ziggy. Diğer pastayı da yiyecek.
Ha, şey, e, sadece onun için bir pasta pişireceğiz. Beni izle.
Tamam, hadi.
Ee, Bayan Fiskos'u gördünüz mü? Aa, Sportaküs hapisten kaçmışsın.
Hayır, çocuklar Bessie'nin pastasını aslında kimin çaldığını buldular.
Evet, o dedektifmiş.
Evet. Bessie ve pasta hırsızı için bir sürpriz hazırladık.
Ha, evet.
Bu kez gerçek olanını yakalayacağım.
Hadi, Hadi gidiyoruz.
Hadi başlayalım.
Bunu tam buraya koyuyorum. Şşş, tamam, tamam.
Hadi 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 sessiz. Şaka.
Hmm.
Aa, ne oldu?
Pasta kokusu alıyorum.
Yemi yutuyor.
Evet, işe yarıyor.
Hepsini yediğimi sanıyordum. Ah, ah. Ah, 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 Baba pasta.
Ha?
Ah. Ah. Bir pasta daha.
İşe yarıyor.
Evet, evet.
Daha fazla pasta. Ve daha da. Ah, gelin babanıza gelin. Gelin babanıza. Devasa bir pasta.
Bu rezil Robi'ye benziyor.
Ha? Ha, o zaten, rezil Robi.
Zaten rezil Robi.
Rezil Robi yakalandın.
Hayır.
Demek tatlıları çalan kişi sendin.
Evet. Evet.
Hayır değildim.
Ama yüzünün her yerinde şekerlemeler var.
Evet.
Evet, çok belli.
Burada neler oluyor? Ay, ana!
Artık değil.
Hayır, Bayan Fiskos, geri dönün lütfen.
Başkan.
Evet, evet. Aa, evet, tabii tabii.
Bunu unutmayın.
Sağ ol Sportaküs. Aa, Bayan Fiskos.
Şey, şey, benim gitmem gerekiyor. Görüşürüz, görüşürüz.
Güle güle. Görüşürüz. Şuna bakın.
Mutlu yıllar.
Pasta, şaka yapıyor olmalısın.
Ben, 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 ben,
Ah, dalga geçiyorum. Bu tarafa bir çatal bulalım. Aa, hayır, iki çatal bulalım.
Bing bang digi digi dang, komik sözler söylerim dansımla, dansımla, dansımla. Bing bang digi digi dong, her anlama gelebilirler. Kalk hadi dans etme zamanı, dimdik durmak en eğlencelisi. Hiç durma, kalk kalk bir zıpla, dön çevrende çırp elini birlikte, birlikte, birlikte. Çak çak döne döne, tek amacımızdır eğlence.